Aa, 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 yalama, hayır, hayır, hayır Lina.
Düşürdü.
Ah ablası, neden öyle yapıyorsun bebeğim? Hadi sen boyamanı yap.
Yine hadi.
Hayır hayır, yapma ablası, yapma. Yapma sen, hadi boyamanı yap.
Anne bu dişini kurdu.
Hadi Defne.
Ay, neden istemedi?
Ablası tahriş olabilir. Yapma yapma, sen de sürme anneciğim. Hadi boyamanı yapsa. Anneciğim alerji olabilir. Çünkü şey boya.
Anne bu dişini.
Tamam, sileriz burnuşumuzu. Tamam hadi Defne bakalım. Ay çok güzel. Ah. Lina sen boyamanı yap.
Anne bu ne? Taş.
Ay çok güzel yapmış benim kızım.
Beş. Beş. Şey ama. <laughs>
Aferin size. Hadi boyayın anneciğim.
Nina. Nina.
Hadi şarkı söyleyin arkadaşlarınıza. Hangi şarkıyı söyleyeceksin?
Kırmızı balık gölde, sakın beni deme. Bıkçı Nina dövüyor, ortasını ortada. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç.
Lina sen ceviz adamı söyle.
Ceviz adam, şıp şop şop. Bunu uzun, yü yü yü.
<clears throat>
Saçları rüzgar, vu vu vu. Kaşları keman, gır gır gır. Tanı doğu, güm güm güm. Bize bize, ha ha ha. Ceviz adam gitmiş va va va.
Lina.
Va va va.
Anne karnım acıktı.
Açıktı.
Baktım dolap açıktı.
Baktım dolabı açtı.
Löp ettim koca pastayı.
Patmıştı bir yaptım.
Bıraktım boş tabağı.
Havayla seni gidiyor yaramaz.
Seni gidi yaramaz.
Seni gidiyor muk.
Dolap açık olamaz.
Açtı.
Nene no. Nene no. Nene no.
Kaplumbağayı anlat Defne.
Kapıma benim karnıma girmiş.
Bir kaplumbağa varmış. Bir kutuda yaşarmış.
Bir kudada yaşarmış.
Gölde yüzer, kayaları tırmanırmış. Bir gün sivrisineği yakalamış.
Hayır.
Sonra da pireyi. Ama Defne ile Lina'yı yakalayamamış. Ne yapmış peki Defne ile Lina?
Yakalamış.
Mamalarını yemiş yemiş, kocaman kızlar olmuşlar.
Yemiş yemiş. O kocaman kızlar olmuş.
Kaplumbağa da bu durumu çok üzülmüş. Nasıl olur demiş ya, nasıl olur?
Ana aç.
Defne ile Lina nasıl kocaman olur?
Ana bana yardımcı ol.
Akıllım demiş, biz annemin yaptığı bütün yemeklerin hepsini yiyoruz. Tabağımızda bir lokma bile bırakmıyoruz. O yüzden kocaman oluyoruz demiş. Kaplumbağa başlamış ağlamaya. Defne, Lina, ben de size gelebilir miyim? Olmaz kaplumbağa, olmaz. Annem sadece bize yapıyor güzel tatlı mamamlarını. Kaplumbağanın üzüldüğünü gören Defne ve Lina, tamam tamam üzülme, hadi kalk bize gidelim demişler. Yaşasın, Defne ile Lina'nın evine gidiyorum diye çok heyecanlanmış.
Benim evime gidiyorum.
Hoplaya zıplaya hoplaya zıplaya evin yolunu tutmuşlar. Yolda o kadar güzel, o kadar eğlenceli vakit geçirmişler ki zamanın nasıl geçtiğini anlamamışlar bile.
Başka. Ay. Şimdi Elsa, Elsa.
Elsa'yı sonra anlatayım. Önce bu masalımızı bitireyim, tamam mı? Defne ve Lina hızlı hızlı kapıyı vurmuşlar. Tok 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 tok. Annesi kapıyı açmış. Anne anne, kaplumbağa bize gelebilir mi demişler.
Tak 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 tak.
Anneleri şaşkın şaşkın kaplumbağa bakmış. Tabii ki gelebilir.
Gel.
İçeri girmişler, banyoya gitmişler, ellerini yüzlerini yıkamışlar.
Gel.
Anneleri de onlara çok güzel bir sofra hazırlamış. Kaplumbağa gözlerine inanamamış. Defne, Lina, gerçekten dediğiniz kadar varmış. Anneniz çok güzel yemekler hazırlamış.
Ay, onu şey.
Hemen oturmuş masaya hızlı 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 bütün yemeklerden yemeye başlamış. Yavaş ye kaplumbağa, boğazında kalacak. Ne yapayım Defne, ne yapayım Lina, çok güzeller. O kadar lezzetli ki bütün yemeklerin hepsini bitireceğim demiş. Hızlı hızlı yemeklerini yemeye devam etmiş ve artık karınları doymuş. Bütün yemekleri bitirmişler ve sofradan kalkmışlar.
Çek. Çek.
Annelerine teşekkür etmişler. Banyoya gidip ellerini ağızlarını yıkadıktan sonra Defne ve Lina'nın oyun odasına gitmişler.
Şişa.
Kaplumbağa Defne ve Lina'nın oyun odasını görünce gözlerine inanamamış. Defne, Lina, çok güzel oyun odanız var. Ben de sizlerle birlikte oynayabilir miyim demiş. Tabii ki oynayabilirsin kaplumbağa. O kadar güzel vakit geçirmişler ki akşam olmuş. Artık eve gitme zamanıymış. Defne kaplumbağa evine kadar babasıyla birlikte bırakmış. Kaplumbağa çok teşekkür etmiş. O kadar güzel bir gün geçirdim ki ne desem az demiş. Üzülme kaplumbağa, tekrar gelirsin bize. Artık ayrılmışlar, iyi geceler dilemişler ve Defne ve Lina yolda uyuyakalmış otokoltuklarında. Babaları onları kucaklarında taşıyıp yataklarına yatırmış. Sabah olmuş. Defne ve Lina uyanmış. Bir de ne görsünler? Kaplumbağa Defne ve Lina'nın yanına gelmiş. Onlara günaydın demeye. Hepsi birlikte kalktıktan sonra güzelce pijamalarını çıkartmışlar. Ellerini yüzlerini yıkamışlar. Güzel kıyafetlerini giydikten sonra anneleri onlara çok güzel bir sofra hazırlamış.
Ben de yaşardım.
Kahvaltını yapmaya başlamışlar. Artık
Hı.
oyun zamanıymış. Anneleri onları parka çıkarmış.
Hı.
Parkta çok güzel vakit geçirmişler. Hava da çok güzelmiş. Masal böyle devam edip gidermiş. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bye bye. Şimdi Elsa.
Bay bay. Tamam, öbür şeyde de Elsa'yı anlatayım, olur mu? Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bye bye. Elsa. Elsa.